Merhaba arkadaşlar, 22 Haziran Perşembe iddaa tahminleri günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 01'de Brezilya Serie A'da Sao Paulo evinde Atletico PR'ı konuk ediyor. Sao Paulo'nun oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Palmeiras'a 2-0, Grêmio'ya 2-1 mağlup olmuş, Goiás'ı 2-1, Vasco'yu 4-2 yenmiş, Corinthians'la deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı Sao Paulo. Atletico PR'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Atletico PR son karşılaşmasında Amerika MG ile 2-2 berabere kalmış. Botafogo'yu 1-0 yenmişti. Grêmio'ya 2-1, Bragantino'ya 2-0 mağlup olmuş ve kendi evinde Coritiba'yı 3-2 mağlup etmişti Atletico PR. Sao Paulo ile Atletico PR arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Saat 03.30'da Arjantin Liga Professional'da Central Cordoba evinde Gimnasia'yı konuk ediyor. Central Cordoba'nın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda San Lorenzo ile 0-0 berabere kalmış. Huracan'ı 2-0 yenmişti. Colón Santa Fe ile 2-2 berabere kalmış. Union de Santa Fe'ye 1-0 mağlup olmuş. Barracas Central'la 2-2 berabere kalmıştı Central Cordoba. Gimnasia'nın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Huracan'ı 1-0 yenmiş. Union de Santa Fe 2-0 kaybetmişti. Sarmiento Junin'le 0-0 berabere kalmış. Godoy Cruz'la 2-0 mağlup olmuş. Lanús'u ise kendi evinde 1-0 mağlup etmişti Gimnasia. Central Cordoba ile Gimnasia arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 1.5 alt.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşçakalın.